Evet, şu anda gördüğünüz gibi baraj kenarındayız. Yine bir doğa yürüyüşündeyiz. Şunlara, şu ilaç kutularını böyle görünce kenarlara atılmış. O kadar canım yanıyor ki. Bunun hesabını o kadar dehşet verecekler ki bunları yapanlar. Ben attım oldu, kurtuldum. Öyle mi sanıyorsunuz? Hayır, öyle asla olmayacak. Bu sizin kendinizden çıkacak, çocuğunuzdan çıkacak, çoluğunuzdan çıkacak. Yapmayın Allah aşkına ya. Şu doğayı böyle kirletmeyin göz göre göre. Zehirlemeyin artık. Kendinize zarar verseniz sadece ben hiç üzülmeyeceğim. Eden buldu diyeceğim. Ama çoluğunuza çocuğunuza kadar gidecek. Yapmayın arkadaşlar. Şu ilaçlar ne? İnanın tüylerim diken diken oluyor. Bakın burada da var. Bunlar hep ilaç. Hep ilaç. Şunlara bakar mısınız? İlaç kutuları. Buraya atmak çözüm mü ya? Bunları atmak çözüm mü şöyle? Bunları atmak çözüm mü? Hepsi ilaç. Yazık. Bunun vicdani vebalini nasıl ödeyeceksiniz bilemiyorum. Bu kadar kolay değil. Doğa intikamını bir şekilde alacak sizden. Bir şekilde illaki alacak. Eden ettiğini muhakkak karşılığını görecek. İnanın kötü söz söylemek istemiyorum ama tüylerim diken diken oluyor, gözlerim doluyor. Bir şey diyemiyorum. Bu kadar vicdansızlığı bir insan kendine nasıl yapabilir? İnanın anlayamıyorum. Sağlıcakla kalın.